Efendim işte bir salon ve koca bir salonda sadece bir gazeteci. CHP Genel Başkan Yardımcısı Eren Erdem'in dün genel merkezde düzenlediği basın toplantısında yine bir skandal yaşandı. Erdem konuşmasına değerli basın mensupları diye rutin olarak başladı ama salonda görüldüğü üzere tek bir gazeteci bile yoktu. Aslında CHP yanlısı medya kuruluşları bile toplantıya gelmemişti efendim. Boş koltuklara hitap eden Erdem'i sadece bir isim takip ediyordu. Bakın o da kimdi?
Kıymetli basın mensupları, bugün size bazı yeni çalışmalarımızı anlatacağım. Değerli basın emekçileri,
Basın mensuplarına seslendi ama salonda tek bir gazeteci bile yoktu. Eren Erdem'in boş salona hitap ettiği anlar kameralara işte böyle yansıdı.
o paylaşımı da gördüm. Son derece komik bir paylaşım. Daya göre kavga etmişiz. Böyle bir durum söz konusu olamaz.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Eren Erdem'in genel merkezde düzenlediği basın toplantısı sosyal medyada gündem oldu.
Değerli basın emekçileri,
Seçim hezimetinin ardından Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nu her platformda koşulsuzca destekleyen isimlerden biriydi Eren Erdem. Bunun da mükafatını kısa sürede gördü. Partinin medya planlama ve sosyal medya politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcılığına getirildi.
bir yalan haberle mücadele bülteni yayınlıyoruz.
Ancak Erdem'in medya ile ilişkilerinin boyutu deşifre oldu. Erdem'in dün genel merkezde düzenlediği basın toplantısına CHP yanlısı medya kuruluşları bile ilgi göstermedi.
Kıymetli basın mensupları, bugün size bazı yeni çalışmalarımızı anlatacağım.
Durumu bozuntuya vermemeye çalışan Erdem'in kıymetli basın mensupları diyerek boş salona hitap ettiği ve sağa sola bakarak konuştuğu o anlar alay konusu oldu.
Varsa sorunuz alabilirim.
Efendim, müsaadenizle bize yönlendirilen sorular oldu.
Evet.
Tele1 tarafından yönlendirilen sorular var.
Salonda olan tek isimse CHP Medya Koordinatörü Necati Doğan'dı. Erdem'in basın toplantısını bir tek o takip etti. Toplantı sonunda Erdem'e kapıyı açmak için koşturması da görüntülere böyle yansıdı. AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek, Eren Erdem'in düştüğü komik durumu troll hesaplarla çalışmaktan gerçek basın mensuplarını kaybettiler diye yorumladı.
Değerli basın emekçileri,
Dün akşama gidelim mi efendim? Gidelim. Çünkü keyfimiz